Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerim Hocanız. Bugün EBOB EKOK konusuyla beraberiz. EBOB EKOK konusu önemli bir konu. Sınavda iki ya da üç soru bu konudan gelir. Şimdi bu konuyla ilgili neler öğreneceğiz? Hemen bir göz atalım hızlıca. Bu EBOB EKOK konusunda iki doğal sayının EBOB ve EKOK'unu bulmayı öğreneceğiz. EBOB EKOK, EBOB ve EKOK ile alakalı problemleri çözmeyi öğreneceğiz burada, bu konuda. Devam edelim. Önce bir hatırlatmamız var tabii ki de. Niye hatırlayacağız burada? Şimdi çarpan ağacı yöntemimiz vardı, hatırlıyorsunuz. Neydi o çarpan ağacı yöntemi? Örneğin otuz sayısını çarpan ağacı yöntemiyle asal çarpanlarına ayıralım. Ne yapıyorduk? Bu şekilde bir çizgi çiziyorduk. Sağa soruyorduk, asal çarpanlardan başlıyorduk. Diyorduk ki en küçük asaldan ikiye soruyorduk. ikiye bölünüyor musun diyorduk. ikiyi bölündü mü? Bölündü. on beş. Bir sonraki ikiye bölünmedi, üçe bölündü beş. beşe bölündü bir diyorduk. Bu şekilde bire gelene kadar yapıyorduk. Bir örnek daha yapalım. Ee, mesela bu sefer kırk iki diyelim. kırk iki kaça ikiye bölünüyor? yirmi bir. ikiye değil üçe bölünüyor. yedi. yediye bölünüyor. bir. Bu şekilde asal çarpanlarını ayırmış olduk. Ee, buradan nedir? iki çarpı üç çarpı yedi. Şunu da yazalım hemen, bunu unutmuşuz. iki çarpı üç çarpı beş şeklinde yazıyoruz. Bunu hemen hatırlamış olduk. Devam edelim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi E B O B'a geçelim. E B O B. E B O B'un tanımına bir bakalım. E B O B en büyük ortak bölen. Yani en büyük ortak bölen dediğimizde iki veya daha fazla sayının ortak bölenlerinden en büyüğüne E B O B denir. Şimdi bir uzun yoldan yapacağız. Uğraştırıcı yöntemle. Sonra daha kısa yöntemini anlatacağım. Siz artık buradan yapacaksınız. Örneğin on iki ve on sekizin E B O B'u kaçtır? Şimdi on iki ve on sekizin E B O B'u. Tanım gereği neydi? iki veya daha fazla sayının ortak bölenlerinden en büyüğüydü. Şimdi on ikinin on ikinin bölenlerini bir alalım. bir. on ikinin ortak bölenleri neydi? bir var, iki var, üç var, dört var, altı var, on iki var. on sekizin bölenlerine bir var, iki var, üç var, dört, beş, altı, dokuz, bir de on sekiz var. Bunlar bölenleri. E bizim E B O B'un tanımı neydi? Şuradan bakarsak ortak bölenlerinden en büyüğünü. Şimdi bir de ortak, iki de ortak, üç de ortak. Fakat ortak bölenlerinden en büyüğü burada kaç? Şöyle gördüğümüz altı. altı. O zaman diyoruz ki burada E B O B Burada kaçtır? altıdır diyoruz. Peki biz böyle uğraşacak mıyız? Sürekli uğraşmayacağız. Nasıl bir yöntem kullanacağız? Şöyle bir yöntem kullanacağız. Tekrar şurada on iki ve on sekizin EBOB'unu aynı sayıları tekrar bu sefer kısa yöntemle bulalım. Çarpan ağacı yöntemini hatırlamamızın sebebi buydu. on iki ve on sekiz yazacağız. Bu şekilde yan yana yazacağız. Tamam, yan yana yazdık. Şöyle çarpan ağacı şeklinde çizdik. Bakın çarpan ağacı şeklinde yazıyoruz, çiziyoruz. Evet. Soruyoruz. ikiye bölünüyor musun? Mesela on ikiye sorduk. ikiye bölünüyor musun? Bölünüyor. Tamam, bölündü. on sekiz bölündü mü? ikiye. O da bölündü. O zaman bu her ikisi de bölündüğü için yıldız. Ortak olduğu için yıldız. Amacı ortak bir şey belirtmek. Yıldız. Ne oldu? dokuz. Ne oldu? altı. Tamam. altıya soruyorum. Sen ikiye bölünüyor musun? Bölündü. üç. Bunu indirdim. dokuza dokunamıyorum. Neden ikiye bölünmüyor? O zaman ne yapacağım? dokuz olarak indireceğim. Sonra devam edelim. Buraya bir şey koymadım. Niye? Ortaklara yıldız koyacağım. Devam ediyorum. üç ile dokuz. Soruyorum. Diyorum ki ikiye bölünüyor mu? üçe soruyorum. ikiye bölünüyor mu? Bölünmüyor. Sonra üçe bölünüyor mu? Bölünüyor. üçe böldüm. bir. dokuza sordum. üçe bölünüyor musun? Bölündü. üç. Ha, o zaman hemen şuraya koyalım. Bak hemen koyun, unutmayın. İkisi de üçe bölündü. Başka bir sayı çıktı. üçe bölündü. Buradan hemen ben yıldızımı koydum. İkisi de üçe bölündüğü için. E ne kaldı? bire geldik. bire geldiği için de e, birisi bire geldiğinde işlem biter. Ama diğerini de biz bire getirelim. Bunu da üçe bölelim. üçü üçe böldük. bir yapıyoruz diyoruz. Tamam. O zaman biz ne yapıyoruz? Ortakları buradan çarpıyoruz. üç çarpı ikiden cevabımız altı. Yani burada E B O B'umuz altı diyoruz. altıyı buluyoruz yani. Şimdi bol bol örnek çözeceğiz. E B O B'ların nasıl bulunduğu kafanızı daha rahat yerleşecek. Çarpan ağacı yöntemiyle bulmak daha basit, daha kolay. Şimdi otuzla kırkın E B O B'unu bulalım. Yazıyorum otuzu. Yazıyorum kırkı. Şöyle yazdım. Başka bir e, renk alayım mı? kırkı yazdım. Devam ediyorum. ikiye bölünüyor musun? Sordum otuza. Bölünüyor. on beş. kırk bölünüyor mu? Bölündü ikiye. Kaç? yirmi. O zaman bu ne? Yıldızlı. Neden ikisi de aynı anda bölündü? Devam ediyorum. on beşe sordum. Sen ikiye bölünüyor musun? Bölünmüyor.
yirmiye sordum, sen ikiye bölünüyor musun? Bölünüyor. ikiye böldüm. on. on beş bölünmedi, ne yapacağım? Aynen indir. Hiçbir şey yapmayacaksın. on beş. Devam ediyorum. Ortak olmadığı için koymuyorum. on. ikiye bölünüyor mu? Bölünüyor. on beş ikiye bölünmüyor. İndim. beş. on beş bölünmediği için devam. on beş şeklinde indi. Ardından ikiye bölünmüyor. on beş. Ne on beş bölünüyor ne beş bölünüyor. üçe bölünmüyor. üçe bölünüyor pardon on beş. Şöyle bölündü. beş kaldı. Bu bölünmüyor. Aynen indiriyoruz. beş kalıyor. Devam ediyorum. Oradan da ikisi de beşe bölünüyor ortak olarak. Şu şekilde bana yıldızlıyoruz. bir, bir diyoruz. O zaman da buradan beş çarpı yanında ne varsa burada çarpıyoruz. O şekilde buluyoruz. beş çarpı ikiden on diyoruz. Bunların E B O B'u neymiş? otuzda kırkın E B O B'u on. Yanındakilere çarptık. Şimdi yüz yetmiş beş ile iki yüz yazdım. yüz yetmiş beş iki yüz yazdım. Neyden başladım? ikiden. yüz yetmiş beşe sordum ikiye bölünüyor musun? Bölünmüyor. iki yüze sordum. ikiye bölünüyor musun? Bölünmüyor. ikiye böldü yüz. yüz yetmiş beş aynen devam indi. Tamam. Soruyorum ikiye bölünüyor mu? yüz yetmiş beş, yüz yetmiş beş bölünmüyor. yüz bölünüyor ikiye. Devam. elli. yüz yetmiş beş. elli bölünüyor. ikiye bölünen sayı var. O yüzden devam ediyorum. elli şöyle. Şimdi yüz yetmiş beş, yirmi beş. ikiye bölünmüyor. Şu iki bu arada. ikiye bölünmüyor. üçe bölünmüyor. Şuradan üçe bölünmüyor. beşe bölünüyor. beşe böldüm. beş. yüz yetmiş beş de beşe bölünüyor. O zaman şuraya bir yıldız koyalım hemen. yüz yetmiş beş şurada beşe bölelim de. yüz yetmiş beş bölü beş. üç kere beş on beş. Çıkarttık yirmi beş. Buradan beş kere beş yirmi beş. otuz beş yapıyor. Yıldızımızı zaten koyduk ortak olduğu için. E şimdi otuz beş ikiye üçe bölünmüyor. beşe bölünüyor. beş de beşe bölünüyor. O zaman yıldızı koyuyoruz. bir, yedi. Devam edelim. Aşağı doğru indirelim. yedi. Burada bir kaldı. Buradan devamında işlem yapamayız. yedi. yediye bölünüyor. bir. O zaman burada ben diyorum ki beş çarpı beşten kaç? yirmi beş bunların E B O B'udur diyorum. Evet. kırk beş ile yetmiş beş yazalım. kırk beş, yetmiş beş. Evet. Yazdım, devam ediyorum. ikiye bölünmüyor, üçe bölünüyor. kırk beşe baktığımızda üçe bölündü on beş. Bu da üçe bölünüyor. yirmi beş. Yazdım şöyle. Buraya hemen işaretini koydum. Devam edelim. üçe bölündü. on beş. beş kaldı. yirmi beş üçe bölümü de aynen indirdim. Devam ediyorum. İkisi de bakın beşe bölünüyor. Artık bunları görmemiz lazım. Ben tekrar tekrar anlatmayayım. Pratik olsun size. beş yıldız diyorum. bir, beş kaldı burada. Evet, bir, birinde bire ulaştık. E burada öbürküne bakalım artık. Buradaki sayıya bakalım. beş. O zaman beş kaça bölünüyor? beşe bölünüyor. bir kaldı diyorum.
E buradan oldu. Şöyle eşitlersek beş çarpı üçten yıldızlı olanlara baktığımızda on beş diyoruz. Bunların E B O B'u. Şimdi beş yüzde yüz. Burada şöyle bir şey var. Hiç e, işlem yapmadan söyleyeceğim. Birbirinin katıysa beş yüz ve yüz birbirinin katı. Nasıl katı? Bir, şey, yüz değil, bin. beş yüz ve bin. bin beş yüzün iki katı. O zaman diyoruz ki küçük sayı E B O B'tur. Katları olduğunda küçük sayı E B O B'tur diyoruz. O zaman burada kaç E B O B? E B O B burada beş yüz diyoruz. Kat ilişkisi gördüğümüzde küçük sayıyı E B O B olarak alacağız. Evet. Devam ediyoruz. Ekok. En küçük ortak kat. Geldik ekoka. Bir diğerine. İki veya daha fazla sayının ortak katlarından en küçüğüne ekok denir. Tamam, ortak katlarından en küçüğüne. Şimdi bu sefer kat ilişkisi var. Bölme ilişkisi değil de kat ilişkisi. Kat ilişkisi dediğimde ben ne anlayacağım? Sayacağım. Mesela altının bir katı dediğimde altı çarpı bir. O zaman altının iki katı dediğimde altı çarpı iki. Şöyle gideceğim yani. Buradan ilk başta tekrar uzun bir yöntemle anlatayım. altı, bu altı çarpı bir, on iki, altı çarpı iki, on sekiz, altı çarpı üç, yirmi dört, otuz. Bakın kat ilişkisi var. Tamam, devam ediyorum. Buraya kadar yeter. Şöyle otuz altı yazalım. dokuzu yazalım. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, bakın kırk beş. Kat ilişkisi devam ediyor. Kat kat kat. Niye bununla baskı yapıyorum? Çünkü problem çözerken E B O B mu ekok mu olduğuna buradan karar vereceksiniz. Kat ilişkisi mi var, bölme ilişkisi mi var? Evet. Ne diyor tanımda? Ortak katlarından en küçüğünü. Ben şimdi saydım. Burada ortak katlarının en küçüğünü on sekiz diyoruz. Evet, on sekiz diyoruz. altı ve dokuzun ekoku kaçtır? Şimdi buradan aynı sayıların başka yöntemle çarpan algoritması yöntemiyle bulalım. Şimdi altı ve dokuzu yazdım. altı, dokuzu yazdım. dokuzu güzel yazalım. dokuzu yazdım. Yazamadık. Şöyle güzel yazalım. altı ve dokuz yazdık. Yine böyle ayırıyoruz asal çarpan algoritmasına. Ayırdık. Soruyoruz ikiye bölünüyor musun? altıya bölündü. üç. dokuz bölünüyor mu? Bölünmüyor. Aynen indiriyoruz. Sonra soruyoruz ikiye bölünmüyor. üç. üçe bölünüyor. bir. dokuz üçe bölünüyor. üç. bir kaldı. üçten devam ediyorum. üç üçe bölünüyor. bir. Şimdi burada şöyle bir durum var. Ekok'ta hepsini çarpıyorum. iki çarpı üç çarpı üç. Yani burada kaç yapıyor? iki kere üç altı, altı kere üç on sekiz yapıyor diyoruz. E B O B'da ortak olanlar, Ekok'ta hepsi. Tekrar kafana kazı. E B O B'da ortak olanlar, Ekok'ta hepsi. Olay bu. Evet, devam.
Şimdi ekokları hızlıca bulalım. yirmi beşte otuz. Yani sayma yöntemiyle değil, ben artık asal çarpan algoritması yöntemiyle bulacağım. yirmi beş, otuz böyle yapacağım. Algoritmamı yaptım. Sordum yirmi beş ikiye bölünüyor mu? Bölünmüyor. otuz ikiye bölünüyor mu? Bölünmüyor. Yazdım. otuz ikiye bölündü on beş. yirmi beş ve aynen yazdım bölümleri. yirmi beş ikiye bölünüyor mu? Bölünmüyor. on beş ikiye bölünüyor mu? Bölünmüyor. yirmi beş üçe bölünüyor mu? Bölünmüyor. Artık buradan üçe bölünen var. Yazdım. Bu yirmi beş olarak kaldı. Direkt artık beşe bölünen var görüyorsunuz. bir, beş. Şimdi bu birde kaldı. O zaman sürekli öbür söz, öbür tarafa soracağım. Bakın burada bire geldiyse, bir sayı burada bire geldiyse artık öbür tarafa sor. Mantıklı. Öbür tarafa. Evet, bire geldi. beşe soruyorsun. beşe bölündü. bir. Bakın ikisi de bire geldi. İşlem bitti. O zaman ne? Buradaki sayıların hepsi, hepsini alıyoruz ekokta. iki çarpı üç çarpı beş çarpı beş. Yani buradan şu tarafa yazmayayım. altı, altı kere beş otuz, otuz da beş çarpı yüz elli diyoruz. Buradan da cevabımız ekokumuz yüz elli çıktı. beş ve on ikinin ekoku. Yazdım beş. Yazdım on iki. Şöyle. ikiye bölündü. beş değil de on iki bölündü. Artık görmeniz lazım onu. Ee, beş aynen indirdim. ikiye bölündü. üç, beş. Ondan sonra ikiye değil bu sefer üçe bölündü. Çünkü bakın burada direkt üç var. bire indi. E ben bire inenlerde ne yapıyorum? Diğer sayıya bakıyorum. Hangisiyle uğraşacağım? beş ile uğraşacağım. Evet, beşi beşe böldüm. bir diyoruz. O zaman ne yapıyoruz? iki çarpı iki çarpı üç çarpı beşten beş kere üç on beş. on beşte iki çarpı otuz. otuz iki çarpı altmış diyoruz. on sekiz yirminin EBOB'unu, ekokunu bulalım. on sekiz yirmiyi yazdım hızlıca. Soruyorum, ikiye bölünüyor musun? Bölünüyorsun. on sekize sordum. dokuz. yirmi ikiye bölündü mü? Bölündü on. İkisi de ortak bölünüyor ama ben ekok buluyorum. Umurumda değil yani. İkisinin de ortak bölünüp bölünmedi. Ben çünkü ekok buluyorum. Ekokta hepsini alacağım buradakileri. Buradakilerin hepsini alacağım. O yüzden umurumda değil ortak olanlar. Devam edelim. dokuz ikiye bölünüyor, bölünüyor. on ikiye bölünüyor, bölünüyor. Şöyle böldük. beş, dokuz aynen indi. üçe bölünüyor dokuz, üç, beşe aynen indir. Ondan sonra üç üçe bölünüyor. bir. Bakın burada bir kaldı. O zaman neyle uğraşacağız? beşte. beş, bir. İkisi de bir kaldı. iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç çarpı beş. Yani dokuz, şuradan dört, dokuz kere dört, otuz altı, otuz altı ile beşi çarpalım. altı kere beş, otuz, yüz seksen yapıyor diyoruz. Gelelim burada. Az önce E B O B'da ben ne dedim? Kat ilişkisinde küçük olan E B O B'tur dedim. Burada ekok kat ilişkisi olduğu için yani ne dedim? Saydığımız için ileriye doğru bu sefer de büyük olan benim ekok olacak. Yani burada ekok kaç? bir. Burada hiç araştırmanıza gerek yok. İleride Sorularda, ilerideki soru, sorularda daha farklı sayılar verebilir. Tıkanabilirsiniz. Ben diyeceğim ki eğer birbirinin katıysa büyük olan sayıyı ekok olarak alacağım diyeceğim. E burada da büyük olan sayı ne? bin. Ben bunu ekok olarak aldım diyorum. E bunun sebebini hemen açıklayayım. Saydım. beş yüz, bin, bin beş yüz. E bakın ikincide bine ulaştım. Burada da ilkinde bine ulaştım. Ben zaten ortak olanları almıyor muydum? E, ortak katların en küçüğünü alıyordum. Ortak katların en küçüğü bakın bin, iki bin, beş yüz, iki bin. Burada ulaşmış oldum diyoruz. Şimdi aralarında asal sayılar. Aralarında asal sayılar. İki doğal sayının birden başka ortak böleni yoksa bu doğal sayılar aralarında asal sayılardır. Örneğin diyelim ki üç ve on diyelim. Bunları bölen sayılar hangisi? üçü bölen sayılar. Şöyle yapalım. üçü bölen sayılar bir ile üç. onu bölen sayılar bir, iki, beş, on. Birden başka var mı ortaklar? Yok. O zaman üç ile on aralarında asaldır. Ya da özelliklerden çıkaracağız. bir ile tüm sayılar aralarında asaldır. Şimdi bir ile tüm sayılar aralarında nasıl asal? Mantıklı da aralarında asal olmalı. Sadece bire bölünecek. Zaten ben bire bölüyorum. Bir de. Örneğin bir ile onda birin e, bire, bir sadece bire bölünebiliyor. on bire bölünebiliyor ve diğer sayılara bölünebiliyor. E bu yüzden aralarında asaldır. bir ile mesela diyelim ki dokuz yüz doksan dokuz. bir sadece bire bölünebildiğinden, sadece bire bölünebildiğinden tüm sayılarla aralarında asal. Ardışık sayılar aralarında asal. Mesela altı ile yedi. yüz ile yüz bir. Bunlar aralarında asal. Niye? Çünkü sadece bir var ortak bölünebilen. Bütün sayılarda deneyin, bu çıkacaktır. Aralarında asal iki doğal sayının E B O B'u birdir. E B O B'u neydi? En büyük ortak böleni. E biz zaten diyoruz ki tek böleni bir. Aralarında asal sayı olma şartı neydi? Böl, bölecek sadece ortak böleni bir olacak. Burada diyor ki en büyüğü bir. Sadece bir ise en büyüğü de bir diyor. bir zaten. En büyüğüne e, tekse en büyüğü de birdir. Aralarında asal iki doğal sayının ekoku sayıların çarpımına eşittir. Şimdi e, aralarında asal iki doğal sayının ekoku diyor. Buradan şöyle bir bakalım, ispatlayalım, deneyerek ispatlayalım burada. Diyelim ki yirmi sekizde yirmi yediyi alalım.
Ya da daha düşük sayılar alalım ki daha kolay çıksın. Diyelim ki altı ile yedi. Şimdi altı ile yedinin EBOB'u bir. Tamam. Ekoku. Ekoku ne? Bunlar kaçta kesişiyor? kırk ikide kesişiyor. kırk iki. kırk iki. kırk iki diyor ki, yani bu diyor ki ikisinin çarpımına eşittir diyor. Mantık bu. İkisinin çarpımına eşit. Ondan sonra diyoruz ki mesela on ile on üç. Bunlar aralarında asalsa diyor ikisinin çarpımına eşit diyor. Ben diyeceğim ki yüz otuz. Bu bilgiler lazım olacak. Kullanacağız, dikkat. İki sayının EBOB'u ile ekokunun çarpımı o sayıların çarpımına eşittir. Tekrar on ile on üç örneğini vereceğim. on ile on üç. Bunların çarpımı ne? yüz otuz. Bunların EBOB'u ne? bir. Zaten EBOB'u bir. Mantıken düşündüğünde bir sayıyla çarptığında biri o sayıyı elde edilmez mi? yüz otuz elde ederim. Bakın ben şuradan biri kaldırdığımda yine yüz otuz kaldı. bir ile çarptığımda yine yüz otuz olacak. Olay burada yatıyor. Devam edelim, geçelim sorulara. Şimdi bunlar çıkar. Dikkat edin, bu soru mantığını kavramamız lazım. Şimdi EBOB'u üssü olarak yazınız demiş. EBOB neydi? Ortak olanları alacağım. Bakıyorum A'ya. iki üzeri üç vermiş, üç üzeri dört vermiş, beş üzeri iki vermiş. B'ye baktım iki üzeri iki, üç üzeri iki, yedi üzeri dört. Ortak olanları alacağım derken ne dedim? Ne demek istedim daha doğrusu? Mesela burada kaç tane iki var? üç tane iki var. Burada iki tane iki var. O zaman iki tane iki alıyorum. Çünkü ortak olanlar. üç, dört tane üç var. iki tane üç var. O zaman iki tane üç alıyorum. Burada beş tane, iki tane beş var. Burada yok. O zaman almıyorum. Burada dört tane yedi var. Ama A'da yok. O zaman almıyorum. Demek ki benim EBOB'um iki üzeri iki çarpı üç üzeri iki. A ile B'nin EBOB'u buymuş. Devam edelim. Bu sefer ekokunu sormuş. Ekokuna bakalım. Şimdi ekokta katını aldığımız için katta ne oluyordu? Büyük olanı alıyordu. E o zaman ben burada üslü ifadelerde büyük olanı alacağım. Şimdi iki üzeri üç var, iki üzeri iki var. Ben burada o zaman burada üç tane iki olduğu için hepsini aldığı, alacağımız için üç üzeri iki alıyorum. iki üzeri üçü alıyorum pardon. Çarpı üç üzeri dört var, üç üzeri iki var. O zaman üç üzeri dört alıyorum. Niye? Çünkü burada dört tane üç var. Burada iki tane üç var. Ben sağ tarafa ne yazıyordum? Buranın sağ tarafına işte aldığım A ile B yazdığım sağ tarafa hepsini aldığım için o zaman burada fazla olanı alacağım. Mantık buradan işliyor yani. üç üzeri dört. E sonra burada beş üzeri iki var. Burada bir şey yok. O zaman olanı alıyorum. Hepsini alacağım için beş üzeri iki çarpı. Şimdi burada yedi üzeri dört var. Burada bir şey yok. O zaman ben geleceğim yedi üzeri dördü alacağım. Çünkü hepsini alıyorduk. O zaman bundan da ekoku bu diyoruz.
Şimdi birazcık şimdi EBOB sorusu çözelim. kırk litre su veya kırk beş litre zeytinyağı birbirine karışmayacak şekilde, bakın burada kilit nokta eşit hacimli şişeler. Bunun için en az kaç şişe gerekir? Şimdi birbirine karışmayacak şekilde eşit hacimli şişelere dolduruyorsan bu EBOB'tur. Niye? Dağıtıyorsun. Eşit hacme bölme. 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 Daha küçük parçalara ayırma. O zaman ben EBOB'u seçeceğim burada. EBOB. EBOB. Şimdi kırk ile kırk beşin EBOB'unu bulalım. kırk, kırk beş. EBOB'unu bulalım. ikiye bölündü bu yirmi, kırk beş. ikiye bölündü on, kırk beş. ikiye bölündü beş, kırk beş. O zaman direkt ben beşe böldüm, yıldızladım. Niye bu bire ulaştı? Bu dokuza ulaştı. Şimdi EBOB beş. Yani bunun bu kaç litrelik şişelere dolduracakmış? beş litrelik. beş litrelik. Tamam, beş litrelik şişelere doldurdum. O zaman kırk litre suyu, kırk litre su, kırk litre su, beş litrelik şişelere doldurulursa beşe böldüm. Kaç tane şey olur? dokuz şişe. Öbürü de kırk beş litre zeytinyağı beşe bölünürse, beş litrelik şişede doldurulursa, pardon bu sekiz, bu dokuz. dokuz şişe ve sekiz, dokuz şişe daha on yedi şişe geliyor. on yedi şişe elde ediliyor. on yedi şişe gerekli. Devam edelim. Ece elindeki tokaları üçer üçer ve beşer beşer saydığında. Bu ifadeye dikkat. Saydığında, saymak. Ben bir şeyi sayarsam ne olur? Katını alırım. Devam edelim. Emin olmak için. iki tokası artıyormuş. kırktan fazla tokası olduğu bilindiğine göre Ece'nin en az kaç tokası var? Saydığında dediğim gibi katını alırım. Yani mesela üçer üçer sayarım. üç, altı, dokuz, on iki. Ne oldu? Kat aldım. O zaman sorumuz ne? Yapıştıralım. Ekok. Ekok sorusu. Tamam. Üçer üçer sayıyor ve beşer beşer sayıyor. üç ile beşin üç ve beşin ekoku on beş. Artık hani bunu yazmaya gerek yok. on beş. Saydığında iki tokası artıyor. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir diğer ifade de kırktan fazla tokası var. on beş saydık. Bakın on beş, otuz, otuz olabilir, on beş olabilir, on beş olabilir, otuz olabilir, kırk beş olabilir diyorsanız yanılıyorsunuz. Niye yanılıyorsunuz? iki tokası da artıyor. on beş artı ikiden mesela bunun tokası kaç olabilir? Şöyle on yedi olabilir. otuz artı ikiden bunun tokası kaç olabilir? on iki olabilir. Mesela toka eğer böyle olsaydı olabilir konuşuyoruz şu anda. kırk beş artı ikiden kırk yedi olabilir. Mesela altmış bir sonraki şey altmış artı ikiden altmış iki olabilir. kırktan fazla tokası olduğu bilindiğine göre kırktan fazla tokası varmış. Şu taraf gitti. Şu taraf öncesi elendi. Bu tarafa bakacağız. kırktan fazla tokası var. En az kaç tokası var? En az. O zaman ben şu seçeneğe dahil. Bu seçenek olacak. Neden? Çünkü en az kırktan fazla, en az kırk yedi tane var. Mantık umarım anlaşılmıştır. Eğer anlaşılmadıysa yorumlarda yazın. Bu, bununla ilgili soruları zaten tekrar tekrar çözeceğim. Kanala yükleyeceğim. Evet. Şimdi aralarında asal iki sayının çarpımı yüzdür. Ben böyle bir ifade gördüm mü ne yazarım? EBOB çarpı ekok. Ekok yazarım. Aralarında asal. Aralarında asal da mantıklıydı. EBOB ne? bir. O zaman ekok ne? yüz. Neden böyle oldu? EBOB'un bir olduğunu biliyorum. Niye? Aralarında asal demiş. Ekok o zaman yüz. E çok basit. EBOB ile ekok'un toplamını sormuş. bir artı yüz. Yapıştır yüz biri gitsin. Evet. Devamı için takipte kal. Bu video size umarım çok şey katmıştır. E, soru çözüme gelecek. Bu, bu tür konu anlatımlar gelecek. Ve e, L G S ile ilgili gerekli anekdotları, anekdotları paylaşacağız. Türkçe ile ilgili paylaşımlarımız olacak. O yüzden takipte kalın. Instagram hesabımızda takip edebilirsiniz bunun için. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.